Arkadaşlar ben Yakup Eymen. Bugün sizlere arkadaşlar Squeak'i çıkarttık. Gözlerime inanamıyorum. Savaş kutusundan çıkarttım. Bastığım gibi Squeak çıktı. Yani inanılmaz ve güzel bir karakter. Tatlılığına görün arkadaşlar. Dilleri çok tatlı. Yanakları, yüzü. Yani birazcık tombul. Beğendim bu karakteri. Maçımıza başlayalım. Ve arkadaşlar bunun maç bittikten sonra kodumu size vereceğim. Benimle oynamak isteyenler gelsinler. Hem vs atalım hem de birlikte oynayalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ve devam ediyoruz. Ve patladı. Arkadaşım öldü Rico'dan. Ölmeyeceğim. Kolay kolay. Arkadaşım çıktı güzel. Öldürdüm ve internet sıkıntıları yaşıyoruz. Evet, düzeldi arkadaşlar. Şu an internet full çekiyor ama bazen sıkıntı olabilir. Şimdi öldüreyim. Tamam, senin işin bitti. Arkadaşlar Squeak'i çıkarttım, öyle bir heyecanlandım ki. Kara atalım. Ve arkadaşlar yine takım arkadaşım öldü. Buyurun. Ve ölecekti. Ama canı azaldı. Orada sıkıştırdım seni. Unikli vali. Ve vali yani bir hasarı iyi. Tamam. Ve öldürdüm arkadaşlar. Ve tamam. Maçı kazandık. Arkadaşlar size kodumu söylüyorum. Benimle oynamak isteyenler gelsin. Ve satmak isteyenler gelsin. Kodum arkadaşlar bu. Bir iki saniye bekleyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar kodumdan çıkacağım ve çıkıyorum. Çıktım. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu video 50 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.